Herkese selamun aleyküm beyler. Öncelikle şimdi size TS'de yetki nasıl ayarlanır, mesela nasıl yapılır onu göstereyim size. Yani bu da TS tanıtımımız. TT'nin IP adresi budur. Zaten videonun altında bu IP adresini vereceğim. Veya bu ikonları ben kendim yaptım. Yani herhangi bir paketi yok. Onun için ikon paketini nasıl diyeyim, yani benim bu TS'de bulacaksınız veya Facebook adresimi aşağı atacağım, zaten orada bulacaksınız. Bana ikon anca öyle ayarlatabilirsiniz. Ben ayarlarım yani size. İşte bakın böyle şu klan başkanı var burada. Ben böyle yaptım. Mesela şöyle. Normal yaptıktan sonra bu yetkileri ayarladıktan sonra yalnız şu yetkiyi ayarlamayın, çünkü o yetkileri görebilir. Şeyini ayarlarsanız belki adam TS'nizi ele geçirebilir. Her şeyi böyle yapın yani, normal falan olsun bu şekil. Ha, bir de mesela yetki açtığınızda böyle açıyorsunuz. Şu gruplar size çıkmayabilir, ben onu da size göstereceğim şimdi. Şimdi ilk öncelikle ayarlara giriyoruz. Bu Türkçe, isterseniz Türkçe linkini de aşağıda atarım ben size. Tasarım değil ya, o nerede? Ha, uygulama diyorsunuz. Ondan sonra şu gelişmiş yetki ayarları aslında böyle. Siz bunu böyle yapıp onaylayıp tamam diyorsunuz, kapatıyorsunuz. Aynen, yani ilk başta şöyle çıkar. Şöyle basarsanız tamam olur. Yani böyle ayarlayabilirsiniz. Yetkili ayarlarsınız zaten kolay böyle, yani görüyorsunuz. İşte bu şimdi oda açmasını falan diğer dersimizde gösteririm onu da. Şimdilik böyle TS tanıtımını yapalım. Ben aşağıda yine size linkleri vereceğim. Eğer TS Türkçe yapmak istiyorsanız onu da göstereyim size. Mesela linki verdim ben size, açtınız şöyle. TS burada TS şeyi var mesela, dur bir dakika, bir dakika. Buradan o TS'yi kurduğunuz yeri buluyorsunuz. TS kurduğunuz yeri bulun. Uygulama, bu TS'nin üstüne sağ tıklayıp, benimki Windows 7 olduğu için yani öyle yazıyor. Özellikler diyoruz. Bazılarını böyle burada eğer Windows XP olanlarda ED full yazar. Windows 7 olanlarda dosya konumunu aç. Burayı açıyoruz. Ve o indirdiğimiz, ben alta vereceğim linkini, indirdiğimiz yamayı bunun içine atıyoruz. Her şey gelen her şeyi tamam falan yapıyoruz. Sonra kapatıyoruz. TS'yi açıksa kapatıp tekrardan böyle açıyoruz. Kapatıp açtıktan sonra TS olacaktır. 512 kişilik yapma, onu da göstereyim. Şimdi bu altta ben onu diğer dersimde size TS kurulumunda göstereceğim. Hadi herkes kendine iyi baksın.